Sevgili dostlar merhaba. Bir Umman Muscat günlüğünden sizleri selamlıyorum. Burada bugün yapmak istediğimiz şey, burada yenilebilecek ekmekler. Maalesef ee, buradaki en büyük sorun ekmek. Ee, en iyi ekmeği bulabileceğimiz yerin Carrefour olduğu söylendi ve Carrefour'a geldik. Ee, yani Türkiye'de bu kadar kapsamlı bir bakeri herhalde yoktur. Şimdi şöyle bir sıradan gideyim istiyorum. Ee, small bread, küçük ekmek, küçük ekmek. Şu ilginç olan şu, bunu pişirmeyi unutmuşlar. Ee, bu French, Fransa ile ilgili bir ekmekten bahsediyor. Şu Morocco, e, bu e, Mor Fas hmm, ekmeği, Fasların ekmeği olarak isimlendirilmiş. Portekiz ekmeği, e, Fransa ekmeği, Country bread Biginette, I don't know, anlamadım onu. Evet. Çikolata ekmeği var. Ee, bayağı bir burada Fransa ile ilgili ekmek çeşidi var ama e, ne olduğuyla ilgili olarak hiç bilgim yok. Bunların hepsi altı yüz doksan Beyza. Ee, burada yine Portekiz ekmeği, Fransız ekmeği, brioche ekmeği. Brioche dediği yalnız çok yumuşak bir hali var. Bu da böyle pastamsı bir ekmeğe benziyor. Ee, bu Burns Brown, bu kahverengi muhtemelen kepekli tarzı bir ekmek. Ee, bu biraz ilginç. Peynir misalti. Bu yağlı mağlı bir şeye benziyor. Şunlar biraz sanki bizim Ramazan ayı çörekleri, pideler. İşte zeytinli, kaşarlı. Galiba bu ne? Ispanaklı, ıspanaklı falan. Ee, burada ekmek çeşitlerinin tamamı mevcut. Böyle bakıyorsunuz. Burada da abla paketleme yapıyor. İmalat da burada gözünüzün önünde yapılıyor. Şu ekmek çok ilginç. Ratta bread diyor. Bu içi boş. Muhtemelen bizim e, küçük, ne bileyim, lavaş tarzı bir şey. Bunlar bu da sanki baktığın zaman küflenmiş gibi.
Ee, evet, bu bizim susamlı simite benziyor. Evet, ismi de simit olarak konulmuş zaten. İyi, simitimiz varmış. Ee, burada en çok hani bize hitap edenin ne olduğunu, bir Türkiye'ye hitap edenin ne olduğunu hala bulmaya çalışıyorum. Aslında kamerayı açmadan önce ben onu buldum. Ee, böyle ufacık ufacık mantı mı diyeyim artık. Benim aldığım ekmek Irak somunu ve ee, sanki biraz daha e, hamburgerimsi bir ekmeğe benzeyen ama soft brown olan bir ekmek. Ee, ben bundan aldım. Ee, bir tane de bundan almak istiyorum ama bu kadar çok ekmeği de yiyebileceğimi düşünmüyorum. Bir dahaki sefere de bundan almayı planlıyorum. Çünkü bize en yakın ekmeğin o olduğu söylendi. Burada Turkish Bread Simit, e, bu da bizim lavaşa benzetmişler de bunun zaten ne olduğunu hiç anlamadım. Bunu keşke yapmasalarmış. Demek ki alanlar var. Burada pasta çeşitleri var. Ee, imalat hemen arkada. Ee, burada cupcake'ler. Excuse me. Ee, burada cupcake'lerimiz var. Hmm, donutlarımız var. İmalatın tamamının göz önünde olması ee, aslında çok güzel bir şey. Kosher koku. Yani burada hani o meşhur işte şöyle pisler böyle pisler dediğiniz adamların sonuçta ekmek yaptıkları yer. Kalkıp da hiçbiriniz yok onun zaten işletmecisi Carrefour, yok şu yok bu değil. Sonuçta işletmeci Carrefour'sa çalışanlar ee, ya da yerel yöneticiler burası. Buranın çok ciddi denetimleri var. Çok ciddi denetim yapılıyor. Öyle bir laboncuk falan değil. Ee, çok ciddi laboratuvarları var. Ve bu sağlık konusunda da asla, gıda konusunda asla şeyleri yok. Afları yok. Ee, evet, e, seviyorlar. Nerede galeta unu galiba. Ee, yaşamayı, yemeği, içmeyi hepsini seviyorlar ama e, şey iş mevzu şeye geldiği zaman, e, insan sağlığına geldiği zaman burada vicdanları devreye giriyor. Yani öyle e, satın alamıyorsunuz. Biraz önceki ablanın cayır cayır paketlediği e, işte sütlü ekmek diyor, white ekmek diyor, bu tost ekmeği. Yani bu ekmeğin şu iç kısımları gerçekten yenilecek gibi değil. E, bir gün iki gün yiyorsunuz, ondan sonra artık böyle ciddi anlamda bir kabak tadı vermeye başlıyor.
Şimdi burada hamburger ekmeği gibi görünüyor ama bunların içi çok çok hamurumsu kalıyor. Şöyle sarı ekmekleri var. Bunu daha önce Bakeri'de de görmüştük. Ne olduğunu hala çözebilmiş değilim. Ee, bir de burada bunların lavaşı var ama ya da ne diyeyim buna? Vallahi bazlama mı diyeyim, ince bir şey. Ee, yok ya bize çok. Heh. Evet, asıl göstermek istediğim buydu. Bizim Türk markası, Çorum markası A L Y. Ee, biz bunu fast foodlarda falan kullanıyoruz. Ee, A L Y'nin burada bütün ürünlerini bulabiliyorsunuz. Ama e, belirtmek isterim ki e, bozulmasın diye paketleme ile alakalı herhalde bir içine bir şey yapılıyor. E, e, tat tat tamam da şey maalesef yani ı-ı. Üzülerek söylemek zorundayım ki bir koku var. Ee, o da muhtemelen ambalajlama, paketleme. Çünkü e, sonuçta deniz aşırı bir ülkeye geliyoruz. Deniz aşırı ülkede şey olması lazım. Evet, Turkish Klasik baklava. Ee, sekiz riyal, aşağı yukarı üç yüz lira bandında. Bizim tatlılarımızın havuç dilim aynı sekiz nokta üç. Görseline bakarsak biraz eski. Oo, midye de var. Güzel. Kuru baklı, e, kuru tuzlu, farklı tuzlular. Yani şunun ne olduğunu aslında merak ediyorum. Bu da bunların böyle herhalde gevreği gibi bir şey. E, şu bunlar da çok meşhur, paketleme içerisinde çeşit çeşit var. Alıyorlar. Özellikle Snapchat çok kullanıyorlar ki o Snap'te bunu bir paylaşıyorlar. İnanılmaz yani. Evet. Umman Muscat Bakeri gezimizin bir ayağı bitti. Ee, çok kısa değinmek istiyorum. Ee, buradaki normal zeytinler, e, yani yediğiniz zeytinler sizin ağız tadınıza hitap etmiyor. Evet. Hemen burada Türk, orada Türk, burada Türk zeytinleri var. Ee, peynir çeşitleri bir hayli var. Ee, ama dediğim gibi yine de bize hitap eden kısmı yine de bizimki olsun. Beş fazla olsun zihniyetindeyim. Çünkü yeni yenmiyor. Ee, bazen de çok ciddi, çok ağır bir koku var. Ee, burada güzel kaşar çeşitleri var.
Maalesef bu ürünlerin hiçbirini Akdeniz Toros haricinde tüketmediğimiz için hiç ilgi alanıma girmiyor. Pastırmaları farklı çünkü yani muhtemelen e, yani burada yok. İşte giriş şöyle güvenli böyle güvenli diyoruz ama pork dediğimiz hınzır eti maalesef e, dünyayı kasıp kavuruyor. Evet, kuru yemiş. E, çok ilginçtir. Bu ülkede bulamayacağınız en önemli şey bizler için kırmızı pul biber yok. Evet, ısrarla soruyorum. Kırmızı pul biberi yanınızda getirin. Ee, bulgur var. Kırmızı mercimek. Mercimek de biraz böyle zayıf yalnız. Hmm, e, böyle baharat çeşidinin kitabını yazarlar. Bulabileceğiniz tek şey kırmızı biber adına red chili. E, fakat e, red chili bizim kırmızı toz e, pul biberimiz değil. Sevgili dostlar. Evet, hibiskus, papatya, e, nane, buna Ürdün demiş artık neyse o. Evet, kahvelerimiz. Turkish coffee, Turkish coffee, Turkish coffee. Tabii insan görünce böyle yurt dışında Türk'le alakalı bir şey gördüğü zaman ee, bir ayrı seviniyor, bir ayrı mutlu oluyor. Çünkü niye? Hani sonuçta vatan toprağı, kendi vatanımız. İnsan bir seviniyor. Evet, şimdilik görüşmek üzere.